Anne bakıyor. <laughs> <Bana oluyor>. ne, <gülme> ne yiyorsun kızım? Danetli. Ne yiyorsun? Danetli. Seviyor istiyorum. musun danetli? Evet. <gülme> çok. çok mu seviyorsun? Çok seviyorum ben. Ne kadar göster bakayım? Çok seviyorum. Çok seviyorsun. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Bakayım. Hayal Onları Al kızım danetlerini. Neşelenmiş. Anne silecek orayı sen ye. Yiyem ne? Yapayım, <laughs> Neden Bazen da çok komik olabiliyorsun. Ben de ciddiyetimi göstermek istiyorum. Bunu bekliyorlar. Özellikle şimdi. Allah artık benimle konuşmuyor. Ama. Hı. Danetleyi seviyor musun? Allah inanıyor musun? <laughs> Sen ne yiyorsun şimdi? Donut Ne kadar seviyorsun? Çok. Çok seviyorsun. Çok çok. Ne kadar çok seviyorsun? Kocaman. Kocaman. Aferin sana. Benim sana güzel mi? Güzel. Tatlı mı? Tatlı. Çok mu tatlı? Allah Benim babamın kocamda. Kim aldı sana denetti? diye? aldı. Dede'yi seviyor musun? Seviyorum. Sana danet de alıyor değil mi? <laughs> Hepsi yedin mi? Hepsi. yedin mi kızım? Yedim. Hepsi ye. <laughs> Çilekli mi danetti kızım o? Çok doldu. Çilekli danetti değil mi? Çok çok. Çok mu güzel danetti? Danette niye kızım? Dökeceğim. Dökeceğim. Danetten dökülüyor bak al danetteni. Dökme. Dökmeyeceğim. Danetteyi dökme tamam mı? Dökmeyeceğim. Yiyecek misin? Seviyor musun? Evet. Ne kadar seviyorsun? Ayakkabıya büyüsün. Can, can yolda nerede mi O da ben... ben alayım mı? Ben al. Ben alayım. Mutlum. Korkma. Adamın kapı gözünü batıyor. Gözüme batar iğneler. Evde Daha şemsiyeler açılmaz. kızım? Değil mi kızım? Evde şemsiyeler açılmaz. Evet, evet de. Evet açılmaz evde babası şeyler hiç açılmaz.